Evet Şerife ablam, hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin.
Sayende daha iyi olacağım inşallah.
İnşallah hayırlısı olur.
Önce Allah, sonra senin ellerin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Evet Şerife abla, anlat bak. Neyin var senin?
Ben bu son 4 seneden beri çok kötüydüm.
Tamam.
Bütün vücudumda yorgunluk, halsizlik, dayak yemiş gibi.
Hı hı.
Akşam yatağa yorgun giriyorum. Gece sabaha kadar yatakta sancıdan yatamıyorum.
Hı hı.
Ve sabah yorgun kalkıyorum.
Tamam.
Ne? Gece yatarken uykumun arasında 3 tane yastık değiştiriyorum. Boynumun ağrısı biraz iyi olsun diye yani. İşte sana dediğim gibi bundan 3 ay önce gittim bir yere. O da böyleydi. Çok iyi geldi.
Hı hı.
Ben bunda daha fayda olduğunu anladım yani, adam bana şey yapınca.
Anlattı. Hı hı.
Evet yaptı ama iyi oldu. 3-4 hafta o kadar güzel kuş gibi uçtum ben yürürken.
<laughs> Çok güzel.
Yemin ederim.
Tamam.
Sonra ama ne oldu ben bilmiyorum, yine başladı.
Yine başladı tabii.
Ya.
Şimdi bir seferde olan bir şey değil. Çoğu zaman bu terapiyi tabii ki sürdürmek gerekiyor. Şu an nasıl bir hissin var? Yani boynun mu tekrar yine tutuluyor? Yoksa nasıl? Tam ağrıların nerede?
Boynum eskisi kadar çok değil Allah'a şükür.
Hı hı, çok güzel.
Tam ağrılarım bu iki kuluncumun arasında böyle iki şey kalkmış.
Ha, tamam.
Sertlik var. Ich spüre das.
Okey.
Belim, yatakta belim, otururken belim ve ayaklarıma gidiyor böyle.
Hı hı. Şu an mesela sen az önce dedin ben fazla oturamıyorum dedin.
Ya ben fazla oturamıyorum.
Nereye kadar mesela ağrıların geldi? Bacak ayaklarına mı dedin?
Ayağımın ucundan başladı, bak şimdi ta buralarıma kadar hissediyorum.
Okey, diz, okey.
Ayağımın ucundan, evet.
Hı hı.
Bir de o adama gitmeden önce ellerim de uyuşuyordu gece sabaha kadar, kollarım. Hiçbir şey yapmıyorum. Sanki sabah kalkınca üstüne yatmışım gibi.
Yatmışın gibi.
Böyle kıpıl kıpıl böyle.
Hı hı. Bu genelde boyundan gelir.
Ya.
Okey.
Ama Allah'a çok şükür boynum biraz daha iyi düzeldi bu kolumun ağrıları.
Düzeldi. Hı hı.
Ama ich hab immer noch.
Okey. Sağa sola bak bakayım. Hani kafa nereye kadar çevirebiliyorsun? Bu kadar. Okey.
Und da spüre ich schon arkada o şeyi. Var ya o sert şeyi.
Tamam. Okey. Bir de diğer tarafa bak. Ya.
Ja, jetzt.
Okey. İstiyorsan bir sağ elini bir kaldır. Kolunu şöyle bir kaldır. Nereye kadar kaldırabiliyorsun? Okey. Sıkıntı yok. Kulağını tutabiliyor musun? Çok güzel.
Ja, ja.
Tamam. Diğer tarafında şey yapalım. Bir bakalım. Okey. Diğer tut bakayım.
That's it.
Da zieht's bizi.
Ja.
Okey. Alles klar. Tamam. Hafif böyle kafanı böyle arkaya doğru yaptığın zaman yavaş bir şekilde. Zieht auch, ya.
Oh ja.
Ya okey. Tamam.
Arkadan.
Tamam. Şey yapma fazla. Ağrımasın. Tamam oldu Şerife ablam. Biz o zaman bir başlayalım.
So Şerife ablam, kollarını şöyle dışarı doğru tut. Aynen böyle. Hafif kafanı aşağı doğru indir. Elimi ensene getireceğim. Diğer elimi de ensene getireceğim, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sen ellerini ensene at benim yaptığım gibi. Parmaklarını iç içe yap. Aynen. Kendini sıkma, tamam mı? Serbest bırak. Aynen böyle dur. Bir ben de ellerimi üstüne atayım. So, einmal hier so rüber. Tief einatmen und ausatmen. Okay. Nefes al, nefes al. <laughs> Nasıl oldun?
Ja.
Açıldı biraz.
Aha.
Nefes alman vermen.
Ja.
İyisin değil mi? Böyle sanki böyle bir şey oldun.
Aha, iyiyim. İyiyim. Hı hı.
Kamerayı açtık diye mi öyle oldun yoksa?
Ne?
<laughs> Tamam, geçmiş olsun. İyisin değil mi? Tamam. Okey, sıkma kendini. Ben de seni kendime doğru birazcık çekeceğim. Normal nefesini al. İstiyorsan ellerini karnının üstüne koy. Aynen, çok güzel. Fazla değil bu kadar. Fazla çekmeyeceğim. Normal nefes al ver. Kaç saniye. Ondan sonra tekrar bırakıyorum.
Das tut gut.
Richtig gut, ne?
Ja.
Okay, das machen wir jetzt nochmal. Auch nur ein paar Sekunden, ja?
Ja.
Birkaç dakika sadece. Şey saniye.
Aha.
Sen bunun şeyine bak. Rahatlığını bir hissetmeye bak.
Aha, evet.
Tekrar bırakıyorum.
Evet.
İyisin değil mi?
Mhm.
Tekrar çekiyoruz. Evet, çok güzel. Normal nefes al. Çok hafif bir şekilde sola doğru çekeceğim. Ve sağa doğru çekeceğim. Evet. Hafif biraz daha çekiyorum. Ve boşaltıyoruz. Tekrar çekiyorum. Evet. Normal nefesini al. Bunu şimdi 3-4 defa daha yapacağız, tamam mı?
Mhm.
Tekrar çekiyorum.
Das tut sehr gut.
Und nochmal. Sehr schön.
Ay.
Şerife abla, hakkını helal et. Mecbur böyle yapmam lazım.
Ya çok sağ ol. Gerçekten bütün kemikler sanki yerinden oynadı.
Hı hı. Şimdi bak.
Ha.
Vücudun Evet Şerife ablam. Nasıl?
Çok iyiyim sayende. Ama çok kötüyüm. <laughs>
Böyle uyku sersemi gibi bir şey.
Evet, hamur yorulmuş hamur olur ya, öyle oldum şimdi.
Evet.
Mayalanmış hamur gibi.
Az önceki bahsettiğin...
Çok iyi. Ben bilmiyorum şimdi. Anlatamam yani. Bu hafifliği anlatamam.
Okey.
İçimde titriyor halen.
Yani o kadar rahatladım diyorsun yani.
Ya.
Tamam.
Çok sağ ol. Ellerine sağlık.
Daha bitmedik. Bu sadece ilk müdahaleydi. Manuel terapi yapıldı.
Tamam.
Zaten şimdi birazdan Buket eşimle yan odaya geçeceksiniz.
Tamam.
Omurilik tedavi masajı yapacak sana.
O daha güzel olacak zannediyorum ben.
İnşallah. Evet.
Çünkü ben o ümitle gelmiştim buraya. Her şey iyi olacak diye.
İnşallah.
Ama geldiğime de değdi.
Evet.
Şimdiye kadarki olan çok güzeldi.
Tamam.
Beklediğimin daha üstünde yaşadım güzelliği. Yani öyle diyebilirim.
Çok güzel. Tamam.
Ellerine sağlık. Allah razı olsun.
Senden de inşallah. O zaman diğer odaya alalım seni.
Tamam.
Şerife ablam, nasıl oldun?
Efendim hanım. Çok iyiyim.
Evet. 3 müdahale edildi.
Çok şükür. Ya.
Az bir kısa bir şekilde seyircilerimize bir anlat bakayım. Nasıl hissediyorsun kendini?
Yeni doğmuş gibi. En kısa, en öz, en güzel. Çok iyiyim. İnşallah yine gelirim.
İnşallah. Bir ara
Ama rahatlamak için geleceğim. Ağrılar için değil.
İnşallah.
Yani.
Siz geldi bir şey anlatıyorum. Bir yerlerini ağrıyordu. Boyun, o nerelerdi?
Yo.
Hatırlamıyorum ben. Nasıldı?
<laughs> Şimdi iyiyim ama çok çok iyiyim.
Boynun mu ağrıyordu? <laughs> İyisin değil mi?
O şey de çok güzel geldi. O sıcak kupa, masaj.
Hı hı.
O da üstüne şey oldu. Sahne oldu, kaymak oldu üstüne.
<laughs> Pastanın üstündeki kaymak diyorsun.
Kaymak oldu. Evet. İyiyim, teşekkür ederim.
Evet. Biz de teşekkür ederiz. Allah şifanı verir inşallah.
İnşallah.
Kısa bir şey demek ister misin? Başka?
Allah sizin yokluğunuzu vermesin.
Amin. Allah razı olsun sizin de inşallah.
Ya. Allah'ım önünüzü açık etsin inşallah. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ya. Sizi de herkese tavsiye edeceğim.
<laughs> Sağ olasın.
Ama Allah kimseyi muhtaç etmesin ama Allah siz de etmesin bizi.
Teşekkür ederim. Amin inşallah.
Ellerinize sağlık. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi ki geldim.
Ben teşekkür ederim.
Geldiğime değdi, biliyordum iyi olacağımı ben. Hani ben öyle bir şeyle geldim. Hisle. Ya ben oraya gideyim, ben %80 bana çok iyi gelecek diyordum. Şimdi iyiyim.
İyisin değil mi? İnşallah.
İyiyim.
Şifa Allah'tan, biz vesile olmaya çalıştık inşallah.
Ya evet.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim siz de.
Görüşürüz. <laughs> Sağ ol.